Şimdi biliyorsunuz Sinop için önemli bir yıl, odamız için önemli bir yıl. Odamız bu süreçte geçen sene aslında başlayan bir seçim maratonuna sahne oldu. Biz, ben şimdiye kadar hem Sinoplu hemşerilerimize hem de üyelerimize hem de sizlere hiç yalan konuşmadım. Söylediğimde hep arkasında oldum. Hiç de inkar etmedim söylediğimde. Bunu herhalde hepiniz bilirsiniz. Bundan evvelki seçimde de spekülasyon yapıyorlar. Ee, evet, aday olamadığım için beş bin yüz yetmiş dört sayılı yasanın on sekizinci maddesi açık. Burada diyor ki üst üste iki dönem yönetim kurulu başkanlığı yapmış olanlar aradan iki seçim dönemi geçmedikçe aynı göreve yeniden seçilemezler. Amir kim buydu? Geçen ay e, Ocağın dokuzunda Anayasa Mahkememizin aldığı karara kadar bu böyleydi. Biz de bundan dolayı ne dedik? Bir daha bu işe talip değiliz dedik. Çünkü yasa var. Yasa olan bir şeyde ben talibim demek bir defa ne bileyim hayal olur veya ukalalık olur. En azından öyle bir şey olur. Ben bunu o zaman sarf ettim, doğrudur ama bu yasa hükmünde. Bizi bu sene, geçtiğimiz sene Kasım'ın sonlarında Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu Ankara'ya davet etti. Konu şu, kendisi bizzat konuştu. Mesela herkes özel özel bazılarına dedi. Bana dedi, başkan bu iki senelik seçilememe yasağı kalkacak. Bu şeyde de aday olmayacağınızı beyan etmeyin. Buna göre gardınızı alın. Hatta ben kendisine dedim ki, başkanım dedim ya böyle bir şey kesin mi? O da bana ya sana ne diyor? Onu yap dedi böyle bana. Sana ne deniyorsa onu yap dedi. yirmi yedi Aralık günü Anayasa Mahkemesi'nde üç teklif, bu konudaki daha doğrusu üç yargı kararı birleştirilerek Anayasa Mahkemesi gündemine geldi. Birincisi Ankara beşinci İdare Mahkemesi'nin bir kararı. İkincisi de yerel mahkemelerde alınmış bir karar. Şimdi ben de geldim burada arkadaşlarıma, iki yönetim kurulu üyemiz burada, bir arkadaşımız daha gelecek. Yönetime, yani bu seçimde devam eden arkadaşlarımız buradalar. Arkadaşlarıma açıkladım. Dedim böyle bir konu var. Adaylık düşünen var mı? Aday olmak isteyen var mı? Hiçbir arkadaşım bana aday olacağım demedi. Ben de hepinizin bildiği gibi öyle bir böyle basın toplantısı olmasa da adaylığımı açıkladım. Dedim ki ben bu işe adayım. O da Rifat Bey'le beraber bir ekip işi olduğu için böyle bir şey yapalım dedik.
Tabii esas e, olay e, bundan sonra başladı. Yok şöyle dedi, böyle dedi. Ama kesin ve kesin iş böyledir. Benim söylediğim gibidir. Evet, o zaman ben bunu açıkladım. Aday olmayacağımı söyledim ama e, yirmi yedisinde Anayasa Mahkemesi'nin gündeminde olan konu dokuzuna kaldı. dokuzunda da bu engel kalktığı için adayım dedim. on sekiz yıldır bu işi yapıyoruz. Buradayız. Belki ilk başladığımız yıldan olan arkadaşlarımız vardır. Size her birinize bir C D içeriğinde ve dosyada neler yapıldığına ait bir özet verdim. Bir bakın, bakarsınız. Şimdi tabii bizim bu şeyden en önemli konumuzdan birisi seçim.
Osman Bey veriyor mu?
Seçim gayet doğal. Ee, herkes, bu odanın üyesi olan herkes burada belli koşullar var. O koşullarda o, oday aday olabilir. Nedir? İşte bizde başkasında olmayan, yani seçim tarihi ve itibariyle iki yılı e, doldurmayan üyelikte aday olamaz. Efendim. Yargı ile bağlantılı cezası olan bazı cezalar var, aday olamaz. Yüz kızartıcı suçlardan dolayı aday olamaz. Bunun dışında herkesin aday olması gayet normal olabilir. Burada hizmet vermek için kendi düşüncelerini açıklar. En nihayet gelirse buraya bir şey olurlarsa bir şeyler yaparlar. Biz buna hiçbir zaman, ben bu benim beşinci seçimim olacak, hatta altıncı seçimim olacak. İlkinde kaybettim. Belki bilenler vardır. İlkinde kaybetmiştim. Üstelik birinci bizim o zaman seçimler iki aşamalıydı. İlkin, ilk aşamasını kazandığım halde kaybetmiştik. Ama ondan sonra şey yaptık, kazandık ve geldik. Ama hiç kimseye kırılmadık, hiç kimsenin aleyhinde konuşmadık. Ve gittik, ben o ertesi gün başladım, çalıştım, ondan sonra seçimi kazandım. Ve hiçbir zaman da bu seçim süresince diğer arkadaşlarla ilgili hiçbir şey söylememişizdir. Hep demişizdir ki burada arkadaşlar yapacaklarını anlasınlar. Şimdi bakınız, bizim karşımızda bir oluşum var veya birkaç oluşum var, bilemiyorum. Kendi aralarında da bir şeyler var. Şimdi bu oluşumda yer alanların üçü bizde çok önemli görevde bulunmuş arkadaşlar. Örnek Birhan Yalçın. Bir dönem bizde muhasip üye olarak çalışmış. Muhasip, ben özellikle bu görevde olduğum sürece akçalı işlerin uzağında durmaya gayret etmişimdir. Paralı işlerin içinde durmamışımdır. O zaman Birhan Yalçın Bey dört yıl burada muhasip üye olarak çalışmıştır. Peşinden Varol Eraslan Bey burada karşı listeden girmesine rağmen denetim kurulunda görev verdirmişimdir. İki kişilik denetim, bir kişi ve denetim kurulu üyesi olarak çalışmıştır. Burada denetim kurulu üyesi olarak çalışmış. Son dönemde e, Sedat Çınar arkadaşımız, Sedat Bey yine muhasip üye olarak çalışmıştır. Yani bizim hiç kimseden korkacak, çekinecek, harcamadan filan.
Şu bu anlattığınız şu anda karşınızda aday mı hepsi?
Evet, hepsi aday. Öyle geçiyor. Bunların hepsi karşı gruptan gözüküyorlar.
Anlaşılmadan açık.
Yani
Sanatçının anlaşılmadan.
Şimdi ayrıca tabii Sedat Çınar başkan adayı olduğunu da açıkladı.
Kendine kahvaltı yapabilirsin.
Biz dün şey yaptık. Biz aslında Rasim Bey'i biliyorduk. Sedat Çınar Bey de adaymış. Ben onu da bilmiyorum. Nasıl dün onu ben de. Ya daha doğrusu böyle bir konuşma geçiyordu ama dün burada yönetim kurulu toplantımız var. Orada bizzat ben kendisine sordum. Evet dedi.
Yani burası lider de yetiştirmiş.
Efendim bir olabilir tabii.
Liderleri burası yetiştirmiş.
Olabilir ama biz öyle bir karışıklığımız. Yalnız şu, şu kıstasımız var. Bakınız. Her dönemde birkaç arkadaşım bizden ayrıldı. Mesela şimdi meclis başkanı Necat Bey, ben dedi yeter istemiyorum dedi. İşte yönetim kurulundan Barış Ayhan Bey, ben dedi başka şeylerim var ayrılıyorum dedi. Ayrıldı. Bunlardan bir tanesini ben almadım. Birhan Yalçın Bey'i ben almadım. Varol Bey'e de niye karşı çıktım? İkisine de aynıdır. İkisi de ticaret yapmıyorlar. Bizde bir haslet var. Örnek, siz bir şirket kurabilirsiniz. Naylon bir şirket. O şirketiniz durur. Oraya müdür olursunuz. İki sene geçtikten sonra da buraya aday olursunuz. Ama isterseniz işi çalıştırmayın. İsterseniz hiç üretim yapmayın. Böyledir. Mesela Varol Arslan Bey, Aytemaş diye bir şirket vardır. Eniştesinin şirketidir. Ayancık'ta bir şirket. Hiçbir iş yapmamıştır bu şirket. Hiçbir iş, açık söylüyorum. Hiçbir üretimde olmamıştır. Şimdi size soruyorum. Ben basının derdini bilir miyim? Hiçbir muhabirlik yapmayan sizin derdinizi anlar mı? Anlamaz. Ben hiç ticaret yapmayan, işçi çalıştırmayan, işte efendim çek vermeyen, alacak almayan ticaretten anlar mı? Bu iki arkadaşımıza karşılığımız bunlar. Yoksa başka bir karşılığımız bizim, benim yani şahsen söylüyorum, benim karşılığım yoktur. Birinci tutumumuz bu. İki, siyaset girsin istemiyoruz. Bu işe siyaset girsin istemiyoruz. Bundan kesinlikle, kesinlikle geçmişe doğru bakın. Ben geçmişte Allah rahmet eylesin Kadir Bozkurt Bey'le iyi oldum. Ama buraya hiç müdahalesi olmamıştır. Metin Bostancıoğlu'yla çok iyi oldum. Ama hiç buraya siyaset seçimlerde intikal etmemiştir. Hiçbir şeye karışmamıştır, bulaşmamıştır. Çünkü ticaretin konusu ayrıdır, siyasetin konusu ayrıdır. Ha ben bir partiye oy veririm. Elbette veririm. Siz de verirsiniz. Ha dediler C H P'nin kucağına attı. Hiç alakası da yok. Ben hiçbir zaman yani doksan dokuz yılından beri C H P'nin üyesi de değilim. Ama şimdi yeni listeye baktığımda beş tane A K P İl Yönetim Kurulu üyesi listede. Bakınız siyaset diyorlar. Varol arasından.
Neyin listesinde?
Karşı tarafın listesinde. Bakınız.
Bir listede mi? Ayrı ayrı listelerde mi?
Ayrı
Vallahi ben bunları anlayamıyorum. Zaten herhalde ayrı ayrı listelerde veya bir diyor, biriz diyorlar.
Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun?
Şimdi bakınız. Varol Arslan yönetimde. Kazım Bey yönetimde. Piyade yapı denetim var.
Kazım kim?
Taşkan yönetimde.
Hı.
Yücel Bey var. Arçelikçi yönetimde. Bir de kim vardı?
Bir kişi daha olması lazım. Beş tane A K P il yönetimi. Üstelik şimdi ben şaşırdım. Bir gün beni bir arkadaşım aradı. Ya dedi bu akşam dedi cumartesi günü sayın milletvekili geliyormuş dedi. Bazı arkadaşlar çağırmışlar dedi. Büroyu da verin bu şeyde Fazilet Kırtasiye'nin bir tarafı üstte bir büro. Kimin olduğunu bilmiyorum. Sizin seçimlerle ilgili toplantı yapacakmış dedi. Allah Allah ya bizim seçimlerle Mehmet Bey'in ne alakası olur? Dedim ben kendi kendime. Ve hakikaten araştırdım. Evet aranmış bazı arkadaşlar. Oraya davet edilmiş. Orada seçimlerle ilgili toplantı yapılmış. Ve toplantıda bazı kararlar alınmış veya alınmamış. Ve tabii bu toplantıda Sayın İl Başkanı da var. Cengiz Bey de var. Ve ondan sonra duyuyorum. Organizeye gezi yapılacak. Bakıyorum oradaki mesajlar bu işlerle ilgili. E yani şimdi ben an, aklım hafsalam almıyor. Burada bir yarış olur Osman Bey. Yani bizim burayla ilgili yarış olur. Herkes aday olur. Herkes de liste yapabilir. Ama bu bu kadar iç içe liste yapması, siyasal bir partiyle bu kadar iç içe e, ne bileyim homojen bir şekil alması benim şahsen tuhaf geldi. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz. Biz bu işe tabii karşı çıktık. Yani böyle olmasını söyledik. Ve listeler bile Cengiz Bey tarafından yapılmış. Cengiz Bey işin içinde. Her yerde, her şeyde. Şimdi benim demek istediğim şu arkadaşlar. Ben burada iyi yaşayın. Bizi biliyorsunuz. Bir de hiç kimseyle ilgili bir şey söylemiyoruz. Bu dediğimiz genel hak şeylerdir. Yalnız bir kıstas koymak istiyorum. Adaylık ateşten gömlektir. Aday olan arkasına baktığında bir şey görmemeli. Yani geçmişiyle ilgili mahkeme kararıdır, yaşamında düzgünsüzlüktür, efendim müteahhitlikte hatadır, hiçbir şey görmemeli. Bunu açık seçik söylüyorum. Bunu her zaman sorgularlar. Benim başıma kaç defa Çorumlu demişlerdi. Bunu bilirsiniz. Başka bir şey bu Çorumlu demişlerdi. Şimdi ne diyorlar? E başkan çalışman iyi, e, tamam. Görev gidişi iyi, iyi ama bu kadar süren iyi oldu. Başka bir şey yok. Üstelik de yani ben gördüğüm kadarıyla çok elle tutulur karşıdan şunu yapacağız diye bir hedef de yok. Veya şu yapılmadı diye bir hedef de yok. Bizim en büyük yakınmamız bilirsiniz organize sanayi bölgesinden idi. Fakat sağ olsun son valimizle birlikte o sorunu da çözdük. Ve bizim ne vilayette bir sorunumuz var, ne efendim herhangi bir kurumlarla bir sorunumuz var, ne diğer sivil toplum örgütleriyle bir sorunumuz, hiç kimseyle sorunumuz yok. Ve gayet güzel götürüyoruz. Organize sanayi bölgesi bizim dediğimiz gibi oldu. Sağ olsun Vali Bey. Ne dedik biz oraya? Organize sanayi bölgesine inşaat mühendisi bir genel müdür olsun, bölge müdürü olsun. Üstelik bak siyasi yapısına da bakmadım.
Ve başlayan bölge müdürü arkadaş da eskiden AK Parti'de yönetim kurulu üyeliği yapmış bir arkadaş. Biz onun yapısına yani kim, siyasal kimliğine bakmıyoruz. Bizim orada baktığımız olay onun mesleki yeterliliği. Bir arkadaşımız vardı, kimya mühendisi, istemedik. Niye? E arkadaş organize sanayi bölgesi inşaat halinde. İnşaat, organize sanayi bölgesi ne yapıyor? Ruhsat kesiyor. Orada yapılanları denetlemesi lazım. Mesela yol göçtü gördünüz. Bir yol hala yapılmadı. Biz onu dile getirdik diye oradaki yatırımcı arkadaşımız bizden bir sürü şeyler yaptı ve ceza kestiler. Halen görüyorsunuz. Halen o yol göçtü. İşte bunları engellemek için ne yapmak lazım? Oraya mutlaka ve mutlaka bir inşaat mühendisi bölge müdürü olsun istedik. Bizim isteğimiz bu. Ve bak yine diyorum, ben arkadaşın siyasi kimlik aramadım. Ve sonradan öğrendim ki e, hakikaten AK Parti'de yönetim kurulu üyeliği yapmış bir arkadaşımız. O biz Ramazan Ustabaş diye bir arkadaşımız şu anda bölge müdürümüz. Organize Sanayi Bölgesi bölge müdürü. Biz yani şunu demek istiyorum. Biz hiçbir işte siyasal kimliğe ama şeye baktık. Sinop'la ilgili konularda yeterli mi değil mi? Sinop'u savunuyor mu savunmuyor mu? Buna baktık arkadaşlar. Bizim kıstasımız bu. Yaptığımız icraatta, uygulamada, ne bileyim her türlü şeyde eğer Sinop'u savunuyorsa bizim için o yeterli. Biz yoksa siyasi şeye bakmayız. <clears throat> Yani biz burada hepimiz seçime giriyoruz. Yarın karşı karşıya geldik. Ama seçim bitecek, ticaret yapacağız. E o zaman ben ondan almayayım, o benden almaz. Öyle şey olur mu? Bakınız ben otel yaptım. En çok ödemeyi kime yaptım biliyor musunuz? Ahmet Soysal'a bak yaptım. Ahmet Soysal'ın nedir görevi? İlçe başkanı. En çok ödemeyi ona yapmışım. En çok ödemeyi Ahmet Soysal'a yapmışım. Artı ikinci ödemeyi Onat Tekne'ye yapmışım. Onat Tekne, Teknik'te orada olan bir arkadaşımız. Yani biz ticarette hiç böyle şeye bakar mıyız? Yani sen işte Osman Bey şu görüştesin veya Hikmet Bey sen bu görüş, öyle şey olur mu? Paranın affeder dini olur mu? Ben bilmiyorum böyle bir şey olacağını. Bu konularda kesin kes hiçbir zaman hiç kimseye yandaşlık yapmadık. Ve buradaki olanakları herkese eşit kullandırdık. Kapıdan girdikten sonra bizim bütün arkadaşlarımız siyasal kimliğini bıraktılar. Hiç siyasal kimlik yok. Burada siyasal kimlik olmadı. Hiç kimse de bunu iddia edemez. Varsa biz her konuda varız. Deminden ilk başta belirttiğim gibi üç arkadaşımız da yönetimde muhasip yerlerde yer almıştır. Onda da en şeffaf çalışan biz. Arkadaşlar burada o da her hafta mutlaka her hafta mutlaka toplanır yönetim, <clears throat> mutlaka o haftaki harcamaları ve harcandıkları karar bağlar.
Her ayda mutlaka meclis toplanır, onu onaylar veya onaylamaz. Bunu mutlaka yapar. Ben bununla iddialıyım. Artı bizim odamızı biliyorsunuz Sinop'ta tek kalite belgeli sivil toplum kuruluşu. Bizim kalite belgemiz var. Biz bu konuda devlete müracaat ettik. Gerekli şeyleri yerine getirdik. Kalite belgemiz var. Niye? Doğru dürüst davrandığımız için. Türkiye'den bir arkadaşımın bir işi olur. Oradan minibüse verir. Ben der şu işimi verdim. Buradan arkadaşımız gider. Minibüsten alır evrakını. Burada tamamlar, yapar ve minibüse verir yine. Ondan sonra telefon eder. Der ki bak e, şu araç, şu plakalı araca verildi der. Bu kadar açık seçik söylüyorum. Ve yine diyorum ki burada olacak bu tür mücadelede birbirimizi kırıcı şeyler söylememiz lazım. Kırıcı olmamamız lazım. Herkesin önüne, arkasına, sağına, soluna bakıp ona göre konuşması lazım. Benim genel hatlarıyla söylediğim bunlar.
Seçimler herhalde Mayıs ya da Haziran ayında.
Evet.
Bu genel bir değerlendirme, hani özet bir değerlendirme alabilir miyiz seçim süreciyle alakalı?
Şimdi seçim süreciyle alakalı şu anda bize gelen yazıya göre tabii e, biz bu işte bayağı deneyimliyiz. Üstelik de e, yazılarda iyi takip ediyoruz. Gruplarla ilgili bir takım itirazlar vardı odalardan. Bunlar da bilhassa e, Ankara, şey İstanbul Sanayi Odası, İstanbul Ticaret Odası, Antalya Ticaret Sanayi Odası var zannediyorum. İşte Trabzon Ticaret Sanayi Odası var. Bir takvim belirlendi. yirmi beşine kadar, bu ayın yirmi beşine kadar bu itirazlar karara bağlanacak. Önümüzdeki ayın yedisinde de e, ilan edilecek. Yani önümüzdeki ayın yedisinde ilan edilecek. Yani süreç önümüzdeki ayın yedisinden itibaren başlamış oluyor. Şimdi benim isteğim şu, dediğim gibi, e, biz tabii ben diğer gruplar veya gruplarla ilgili konuşmak istemiyorum ama bu işte ilkeli olmak lazım. Biz yıllarca ortaya koyduğumuz konu budur. İlkeli olacağız. Biz kişiler hakkında çok konuşmak istemiyoruz. Ama bizi çok rahatsız ederlerse biz de bizim, bizim elimizde olan bilgi ve belgeleri açıklarız. Ama biz kesinlikle başlatan biz olmayız. Biz konuşan biz olmayız. Kesinlikle söylüyorum. Biz şudur budur demeyiz. Ee, bir olay var. Bilmiyorum paylaşsam mı dünkü olayı? He? Paylaşmayayım peki. Neyse. Ee, şimdi bazı arkadaşlar acemi.
Ben soracağım nasıl soracağım.
Bazı arkadaşlar bilmiyorlar. Yanlış hareket ediyorlar. Şimdi mesela odanın çalışanı odanın çalışanı. Bu ben de gelsem aynı, siz de gelse aynı, o da gelse aynı. Bunlar buranın çalışan en nihayet. Sizde de vardır. Siz patronsunuz arkadaşlar, sizin de çalışır, siz değişir, onunla çalışır. Veya değişir, değiştirebilir. Bunlarla iyi ilişkiler kurmak lazım. Çünkü en nihayet burayı kim alırsa alsın o elemanlar yürütecek. Bunun dışında bir şey olmaz. Onlara iyi davranmak lazım. Biz dediğimiz stratejimiz şu. Biz hiçbir zaman yıkıcı Bir şey yapmayacağız. Ama arkadaşlar çok grup oluşturuyorlar. Üstelik benimle ilgili mesela tutmuş geçen gün birisi demiş ki Rifat Bey'le çok iyi. Rifat Turgut bizim de adayımız, doğru. Rifat Turgut benim de çok iyi bir dostum, doğru. Ama çok iyi de bir Sinoplu, o da doğru. Ben yurt yapacağım dediğimde yukarıda, şimdiki bak yurt yapılıyor oraya. Bir başka bir ekip yapıyor. Temel demiri benden diyen bir arkadaşımız Rifat Bey. otuz ton demiri abi bana yaz dedi, o kadar. Veya belediye cenaze arabası aldığında cenaze arabası aldığında abi on bin liraya eksik kalınca bana haber verin, on bine tık diye bir arkadaşımız. Sinop'la ilgili konularda bu kadar eli açık ve cömert bir arkadaşımız.
Şehit ve Gaziler Derneği'ne de
Ve
Çok konusu var.
bilgisayar almıştır. Ben telefon,
onu söylemiyor, o
Tabii tabii.
ben telefonu
ufakları söylemiyor.
Tabii tabii tabii.
Yatırım yapacağım dedi. Süt, süt yani Sintadı buraya iki buçuk milyon lirayı cebinden tık diye hiçbir yerden kredi yapan bir arkadaşımız. E efendim bunlar iyi ilişkisi varmış. Şöyle bana para vermiş. Ya sana ne, verir vermez.
Yani başkanım,
Vermez verir. Bunlar, bunlara girmemek lazım.
verdiği bursları kimse bilmiyor mesela.
Ya o da var biliyorum.
Onu da biz biliyoruz yani.
Evet çok güzel. Ben söylemek istemiyorum. Ben çünkü çok samimi bir arkadaşım. Yani böyle özellere girmem. Varsa bir şey, mesela burayla ilgili varsa bir şey verirsin bir dilekçe. Gelir müfettiş inceler. Başka bir şey yok. Yani karartmaya gerek yok. Efendim şu şu an elinde mahkeme kararı varsa açıkla arkadaş. Herkes bilsin. Veya bir belge varsa açıkla. Biz bir şey demiyoruz. Öyle bir şey, öyle bir şey olabilir mi? Bir şey saklayabilir miyiz? Benim iddiam şu. En şeffaf sivil yönetim şey sivil toplum kuruluşu biziz. Bunda iddialıyız. En şeffaf Sinop'ta, hatta Türkiye'de her şeyimizi görebilirsiniz. İsterseniz meclis toplantımıza, toplantımıza da katılabilirsiniz. Bakın her ayın cuma, ilk ikinci cuma günü saat bir buçukta buyurun meclis toplantımızda gelin. Üst salonumuzda, şu alt salonumuzda yaparız. Bu kadar şeffaf yani. Mutlaka bunda iddialıyım. Bunu herkese söyleyin lütfen yani. Bizim mutlaka her hafta harcamalarımız yönetimden geçir ki nitekim size zaman zaman fatura alıyoruz, ödeme yapıyoruz. İlan veriyoruz, nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Çarşamba gününden evvel dilekçeniz bize gelir, ya faturanız gelir. Çarşamba günü yönetimde konuşulur. Perşembe günü ya o gün öğleden sonra ya perşembe günü paranızı alırsınız. Yani size de verdiğimiz ilanlarda da böyleyiz. Bu kadar açığız, bu kadar hassas. Bunlar iddialıyız ha. Ve çok da çabuk şey yaparız yani, organize oluruz. Mesela geçen yardımlarda Sayın Vali bile hayret etti. Ya biz de daha alım yapamadık dedi. Siz yardımları maşallah dağıtmışsınız dedi. Ve biz paketletip de almıyoruz. Herkese de veriyoruz. Bu kadar seri çalışırız. Ama şunu yaparız. Biz alımları kendi arkadaşlarımızdan yani üyelerimizden yapıyoruz. Üyelerimiz bize ödeme yaptığı için biz de onları tercih ediyoruz. Bunu söylüyoruz.
Sahip, sahip çıkın.
Yani ama meclis üyelerimizden yapmıyoruz. Yani kaldırdık o işi. Bu yıl itibaren kaldırdık. Bizim üyemiz kim? Bakıyoruz Hikmet Bey, Hikmet Bey'den yapıyoruz. Bitti. Basında bunu ayırmıyoruz ama diğerlerinde basında hepinize mesela bir ilan verdik, hepinize bir veriyoruz. Ama diğer alımlarımızı, örnek kömür kim üyemiz var? Üçünden teklif alıyoruz. Mesela boya, şimdi bak buraları boyatacağız. Boya aldık, üç tane teklif verdik. Bizim üyelerimize veriyoruz. Çünkü adam aidat ödüyorsa onun karşılığında arkadaş şeyini alsın. Bizim beklentimiz bu. İyi bir süreç olmasını diliyoruz. Vurucu kırıcı olmasını diliyoruz. Efendim yani Seçim tarihi tabii belli değil. Bizde iki aylık bir süreçtir. Yani bir Mayıs'ta olmaz. bir Mayıs'ta Ankara'da Odalar Birliği'nin genel kurulu var. Genel kurula gideceğiz. Ama Mayıs ayı içinde işte Mayıs'la Haziran'ın yirmi üçüne kadar yapılması gerekiyor. Çünkü bizde bir yedi sekiz günlük bir takvim gerekiyor. Yani mutlaka şeye kadar bitirmemiz gerekiyor. Haziran'ın yirmi üçünde en son seçim olması gerekiyor. Yani biz onun da yapacaktık işte, öyle bir karar almıştık. Fakat nasip olmadı. Biz demiştik ki yani çabucak yapalım. Hem sizleri hem bizi hem üyelerimizi hem de Sinopları çok meşgul etmeyelim demiştik. Ama şimdiki durum neyi gösterir? Ayın kaçında yaparız bilmiyorum. Konuşmadık arkadaşlarla. Bir şey konuşuruz. Ama biz şimdi seçim takvimini yedisinden sonra başlatırız. Yani genel olarak. Çünkü biz bir karar alıyoruz. Yani karar aldıktan sonra seçim takvimi başlıyor. Çünkü bizde diğerleri gibi değil. Bizim seçimlerimiz mesela vekaletli oy kullanamazsınız kesinlikle. Mesela diğer odalarda modalarda şimdi önümüzde seçimler var. Bakıyorum vekalet. Bizde vekaletli oy kullanamazsınız. İlla ki kendiniz geleceksiniz. Ve parayla oy kullanıyordunuz. Allah'tan bu seçim yok haklı bizde. Parayla dediğim yetki belgesi almak için yirmi dokuz lira para yatırıyordunuz. Bu seçime ilişkin e, Sayın Bakan'ın güzel bir önerisiyle, güzel bir şeyiyle Hayati Yazıcı Bey hakikaten o kalktı. yirmi dokuz lira paraya hem oy veriyor hem de para veriyordu. Ama bizde böyledir.
En sonra yirmi beş dakika sürüyor. Lider.